Şimdi fındık zamanı. Bu yıl don vurdu. Sonra geldi sam vurdu. Kuraklık vurdu. Zaten kokarca saldırıyor bir taraftan. Bu kadar olumsuzluklar içerisinde şimdi de Karadeniz İhracatçılar Birliği denilen Ferrero'nun Türkiye'deki işbirlikçileri saldırıyor. Tarım Müdürlükleri rekolte çalışması yaptı. Devletin kurumu 400 bin ton civarında rekolte belirlediler. Ama bu Karadeniz İhracatçılar Birliği 600 bin ton rekolte açıkladı. Ya arkadaş, siz bu 200 bin tonu nerede gördünüz? Hangi çalışmada gördünüz? Sizin bu tarım müdürlüklerinin rekolte çalışmasında kendi elemanınız yok muydu onun altına imza atan? Bu ne biçim bir aymazlıktır? Be vicdansızlar, be ahlaksızlar, be operasyon çocukları. Siz gelip de bu fındıkların dallarında hangi fındığı gördünüz? Yani şu kurumuş dalda nerenizde baktınız? Bu kurumuş dal gözünüze girsin. Bakın burada olan fındığın da zaten yarısının içi boş çıkacak. İşte burada bir tane alalım. Sağlam. Boş. Şuradan alalım. Bezük. Boş. Yani iki fındıktan biri zaten boş. Bu şekilde harmana kadar getirip emek veren insanlar fındığın çoğunda patozun arkasında görecek. Ordu'da belirlenen 64 bin ton bile olma şansı yok. Bu son sıcaklıklarla beraber 40 bin tonlara indi. Hal böyleyken Türkiye'de toplam rekoltenin 300-350 bin tonu geçmesi bile mümkün değil. Ya siz kim oluyorsunuz? Bu resmen Karadeniz İhracatçılar Birliği bu ülkeye ihanet etmektedir. Ülkesini satan her şeyini satar. Bu birlik içerisinde bazı arkadaşlarımız var yurtsever olduklarını bildiğimiz ama seslerini çıkaramıyorlar. İstanbul'da bir tanesi, Trabzon'da iki tanesi bütün birliği teslim almış durumda. Şimdi Ferrero ile Rekabet Kurumu bir anlaşma yaptı. Ferrero teminat verdi. Devletin fiyatının altından fiyat açıklamayacağım diye. E peki devletin açıkladığı rekoltenin üstünden rekolte açıklarsan ne olacak? Bu suç değil mi? Yani devletin taban fiyatının altından fiyat açıklamak suç da devletin açıkladığı rekoltenin üstünde rekolte açıklamak, piyasaya bu şekilde operasyon yapmak suç değil mi? Rekabet Kurumu'nu, Cumhuriyet savcılarını, Türk mahkemelerini göreve davet ediyorum. Ferrero aynı Karadeniz İhracatçılar Birliği eliyle daha önceki operasyonlarına devam etmektedir. Buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Ve tüm halkımıza bir çağrı yapıyorum. Bu sene fındık yok kardeşim. 300-350 bin tonu bulamaz. O yüzden fındık zaten kendiliğinden 400'leri 500'leri görecek. Fındığınızı satmayın. Ve Toprak Mahsulü Ofisi'nin bu fiyatlardan aşağı açıklayacağı her fiyat doğrudan tüccarın lehinedir. Fındık baronlarının lehinedir. Piyasayı aşağı çekmek için açıklanmış fiyattır. O yüzden eğer bir fiyat açıklayacaksa piyasanın ihtiyacı olduğu yerde en az 300 TL olarak açıklamalıdır. Piyasa yukarı giderken araya düşük fiyatla girmeye kalkarsa bu da vatana ihanettir. Tüm yurttaşlarımız en azından fındık şu anda bahçelerinde olan, iyi fındık vermiş, verimli olan bahçelerdeki bahçe sahiplerinin fındık fiyatının 400-500'den yukarı gideceğinin bilinciyle hareket etmesi lazım.